Duman indi.
Gir gir, niye girmiyorsunuz? Gir, benim son kor.
Birisi benim sonra line-up'a gitsin.
Spike yerinde.
Sis içi, sis içi, sis içi. Phoenix sis içi. Arkandaki sisin içi, sisin içi arkanda.
Ultim var, ultim var.
Dostum arkadan geliyorlar dostum.
Sağında, sağında Phoenix sağında.
Niye kapattım arkamda şey yapıyor.
Phoenix sağında.
Kırıyor, duvarı kırıyor. Şapkalı adam.
4 mermi helal.
Dibine.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Aa.
Sağda.
Sorun yok, bırak. Patladı zaten, line-up var. Kaç kaç, silahın düşmesin.
Ah lan. Ah lan. Ah lan.
Ah, hem vuramadın hem silah düşürdün.
Nasipte yokmuş.
Diz çökmesi.